Balık benim üstümden geçerken e, çok net atış verdi. Çok sakindi. İki tane geldiler. Ve balığı vurduğum nokta, balığı tam bu noktadan vurdum. Balığı tam bu noktadan vurdum. Şiş öbür taraftan çıkmadı. İkinci atışı da yaptım. İkinci atışı gene patos tüfeğimle yaptım şu noktadan. Ama zaten e, balığın direnci bitmişti. E, bu atışta balığı garantiye almış olduk.